Gir. İçeriye. İlker. Nazım çıkamadan.
Haydi. Topa dön beyler, topa.
Mert içeri doğru açtı. Ve ilk yarı sona eriyor.
İkinci yarı başlamak üzere. 39. Evet. Tamamdır. İçeri döndü tekrardan. Güven. Rıza. Rıza bıraktı. Rafet. Rafet ve gol! Rıza asist. Rafet gol! Devam etti. Nazım. Verdi. Çıktı ama Ulaş yetişemedi topa. Evet İbrahim.
Dağıt kardeşim benim, dağıt. İsteyin beyler, isteyin, isteyin.
Güzel gördü Emir. Emir. Bıraktı Rıza değmeden İlker. Ulaş sırlamadı. Güven. Güven. Rıza içeriye Güven. Top dışarıda.
Hadi beyler hadi. Çalıştırın şu
İçeriye Rafet. Rafet kaleci. Rafet açtı güzelce içeriye. Emir ve ters köşe gol. Rafet asist. Emir gol. Durum 2-1 oluyor. İkinci yarı çok hızlı gol buldu. Anka 2-1 öne geçiyor. Scorpion karşısında. Mert gördü. Tamam. Tamam. İçeriye. İlker topun gerisinde. İlker çok güzel ve gol! İlker efsane bir gol atıyor. Evet, başlayabilirsiniz. Rafet başlama müziğiyle verdi. 2-2 oldu berabere skor şu anda. Scorpion hızlı bir gol buldu tekrardan Anka Gücü karşısında. İçeriye doğru açtı. Kafayla Sinan. Top dışarıda. Bıraktı Emir. Süleyman. İçeriden tekrardan Rıza. Çok hızlı bir pas. Tekrardan oyunda top dışarıda. İlker. Verdi. Ulaş. İlker. İçeriye tekrardan kaleci İbrahim. Bıraktı tekrardan. Güven. Güven. Hızlıca bir pas. Mehmet tekrardan Güven'e. Rafet değmeden. Rafet'e kal top Rafet. Pasını veremedi. Scorpion hızlı bir defans sergiledi ama Rafet aldı ama top dışarıda Rafet'ten. İlker. Topa müdahale. Nazım tekrar İlker'e. İlker Nazım'a. Nazım tekrardan geriye. Mert. İçeriden gördü Nazım'ı. Nazım. Nazım verdi pasını. Ulaş. Verdi. Bir şut Mustafa'dan araya giren isim oldu Güven.
Ulaş. Bıraktı. Mert. Mert! Araya girdi Mehmet. Rafet. Oynadı Süleyman'a. Süleyman güzel bir orta. Sinan sakin oldu de. Mert. Top. Mehmet'ten dışarıda. İlker. İlker güzelce pas verdi Mustafa'ya. Mustafa. Bıraktı İlker. İlker. Ulaş güzel bir mücadele yapıyor. Emir, Nazım. Mustafa. Bıraktı İlker'e. İlker. İlker içeriye vermek istedi ama Rafet tekrardan geri oynuyor. Sakince Süleyman'a. Süleyman Rıza'ya. Rıza. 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 İçeriye. Mehmet. Rıza değmeden. Sinan tekrardan Mehmet. Mehmet! Açık. Bakıyorum. Hocam YouTube net bir şekilde.
Tamam abi, şampiyon olacağız diye bu kadar şey yapmayın.
YouTube'da net bir şekilde gözüküyor. Burcu hocam. Burcu hocam.
Göreceğim ben abi. Aslanı bekliyorum. Abi siz önce bir şampiyonluğa oynayın da ondan sonra.
Evet.
Her zaman abi.
YouTube'a bakıyor musunuz şu anda?
Böyle rakibi alkışlayarak
YouTube'a net. Peki. Bakıyorum. Arkanıza şu anda Güven yaklaştı. Güven yaklaştı. Evet, yaklaştı bayağı.
Ama verecek abi zaten.
Güven. Güven sarı kart. Girdim.
Ama onun vereceği kararı var. Ya verir vermez. Var abi.
Bir tane yiyelim, iki tane ben açayım.
Burcu hocam ben yoksa durdurdum. Şu an tam yerinde hazır.
Hayır hayır. Yok abi yok. Yok abi. Güven abi topu alabilir miyim abi?
Evet, bir saniye yakınlaştıracağım. Evet. Ben demek ki skoru girdim. Kime girdim? Güven'e girdim, evet. Rafet! Rafet! Rafet ve gol! Girdim ben Rafet'in golünü. Yakınlaştırdım, çektim. Yakınlaştırıp çektim hocam. 3-2 oluyor skor. Scorpion karşısında Anka United. Penaltı golüyle buluyor golü. Nazım, Nazım. Güzel verdi Ulaş'a. Ulaş. Gördü Nazım, Nazım. İçeri. İlker verdi Ulaş. Ulaş İlker'e. Değdi ve gol! Ulaş gol! Ulaş. 3-3 beraberliği yakalıyor Scorpion Anka United karşısında. Tekrardan devam ediyor Mert. Güzel sıyrıldı. Emir verdi pasını Süleyman'a. Süleyman, Süleyman. İçeriği gördü Nazım. Araya giren isim oldu. Nazım verdi pasını Mert'e. Mert kaçırdı ayağından. Emir tekrardan aldı. Emir, Emir, Emir topu sakladı. Güzelce verdi pasını ama kaleye gidiyor top.
Emir verdi güzelce. Ulaş Güven. Evet tuttu. Güvenden çıktı. <clears throat> Süleyman'dan bir şut, top dışarıda. Fark etmez benim için. Tamamdır. İçeriye. Güzel bir müdahale ama Mehmet. Sinan verdi. Bıraktı Ulaş. Ulaş. Döndü güzelce İlker'e. İlker. İlker. Gördü Nazım'ı. Nazım. Top Süleyman'dan dışarıya.
Oyna oyna oyna.
Güzelce açtı. Sinan kafayı vuramadı Sinan. Mengi. Kim çıkıyor, kim giriyor söylerseniz bana da.
Beyler kim çıkıyor?
Abi orta saha.
Kim giriyor? Serhat giriyor. Serhat geliyor.
Hadi beyler, bravo beyler.
Mehmet de, sen yazdın mı Deniz? Ferhat ben bilmiyorum, bak ben yazmadım.
Çıkana sor Deniz. Bak orada çıktı. Çıkana sor.
Tamam sen işte onu. İçeriye doğru. Evet. Süleyman.
Ulaş yapma. Yapma. Yapma.
Süleyman Ulaş bırakmadı. Devam ediyor. İlker. İlker.
Serhat sakin.
3-3.
Seken top bak Ulaş. Ayık ol, seken top bak.
Nazım içeri gir Nazım. Gir içeriye. Gir.
Ulaş seversin İlker bunları, seversin.
İlker sen dur İlker.
İlker son anda Güven. İçeriye korner kullanacak Scorpion ekibi. Kullandı. Sinan'a gelmeden top. Nazım tekrardan. Nazım verdi İlker'e. İlker. İlker verdi pasını Mert'e. Mert. Mert. Güzel bir müdahale tekrardan Mert'ten Sinan. Sinan ve gol!
Gol atıyor. Tek başına çarpan toptan. 4-3 oluyor Scorpion. Güzel sıyrıldı İlker, devam ediyor. Güven. Rafet. Rafet.
Devam. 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 Evet. Çıkmadı, çıkmadı. Oyunda şimdi. Tamam tamam, ayak geldi. Bekle bekle. Rafet senden.
Hocam bizde.
İyi misin Ulaş? Uzanırken geldi ayağı. Evet buyurun.
Son 10 dakika. İkinci yarının bitimi içinde korneri kullanacak tekrardan Scorpion ekibi. Skor 4-3.
Mert abi. Kademeye bak Mert abi, sen kucağa al adamı. Aynen. Hayır hayır, böyle.
Nazım açtı. Sinan kafa, İbrahim. Güzel kurtardı İbrahim. İleriye doğru güzel attı. Kaleci sakin aldım dedi. Kale tarafı bende dedi. Evet, devam ediyor. Scorpion ekibi hızlıca. Güzelce gördü İlker.
Sakin, sakin. Tamam, güven hocam, tamam. Güven, sarı kartın var, dikkat et.
Hocam ne yaptın?
Sürekli faul olmasın.
İlker açtı içeri güzelce. Çok güzel bir açtı ama yakalayamadı takım arkadaşları. Devam ediyorlar. Rıza. Tekrardan Güven. Güzelce açtı içeriye doğru. Kontrol sağladı Süleyman.
Musti, Musti, Musti.
Ulaş. Mustafa. Ulaş. Koşu yolunda değilmiş İlker. Güven. Güven. Verdi. Önü boş Süleyman. Verdi pasını tekrardan Emir. Tekrardan Süleyman. Süleyman aradan geçiremedi. Emir içeriye. Mert. Güzel uzaklaştırdı.
Tekrardan Güven. Güven. Güven Sinan. Güzel çıkarttı. Devam ediyor. Ulaş. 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 İbrahim. Uzaklaştırdı. Mustafa'dan bir kafayla indi. Emir. Emir. Emir devam ediyor. Emir. Emir. Ve taç kullanacak. Taç kullanacak. Burcu hocam. Taç kullanacak.
Bravo Nazım.
Güven topun gerisinde. Güven bıraktı. Serhat. Emir vuramadan Sinan geri tekrardan Serhat. Bıraktı. Rafet Serhat'a. Serhat tekrar içeriye güzel bir pas verdi Rıza'ya. Rıza. Rıza! Rafet asist Rıza gol. Beraberliği yakalıyor Anka United. Hocam sallıyorlar, hocam sallıyorlar, hocam sallıyorlar.